Aile hekimleri e, sağlıkta yaşanılan, yaşadıkları şiddete karşı bir eylem başlatıyorlar. Bundan böyle her pazartesi siyah giyecekler.
Biz bir farkındalık oluşturmak amacıyla bu pazartesinin hafta dönümlerinde her pazartesi siyah giyinme kararı aldık.
Aile hekimleri sağlıkta şiddete dikkat çekmek için siyah giyinme eylemi başlattı. Hekimler artık her pazartesi siyah giyinecek.
İlk defa bu pazartesi ilk hafta dönümünde yaptık ve bundan sonra da her pazartesi uygulamaya devam edeceğiz.
En son Muğla'nın Bodrum ilçesinde Aile Sağlığı Merkezi'nde görevli doktor Mustafa Hürkal Tezvar bir hasta ve hasta yakınının saldırısına uğramıştı. Kalbi duran doktor tedavi altına alındı. Bunun üzerine Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu siyah giyinerek şiddeti protesto kararı aldı.
Muğla'nın Bodrum ilçesinde bir aile hekimi arkadaşımız maalesef darp edildi ve yoğun bakıma alındı. İlk başta olmasına rağmen kararı alır almaz bile yüzlerce arkadaşımız katıldı ve bize fotoğraflarını iletti. Yani buradan bile daha da artarak devam edeceğini görüyoruz.
Hekimler amaçlarının şiddetin önlenmesi ve gerekli tedbirlerin alınması için bir farkındalık yaratmak olduğunu belirtiyor.